Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelere hem yeniden vitamin desteği sağlamak, çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştırmak için iki farklı yöntemden bahsedeceğim. Hemen birinci yöntemimiz için ihtiyacım olan bir elma ve bu elmayı küçük dilimlere ayırıyorum. Dilimlediğim elmaları kavanoza koydum. Şimdi bu elmaların üzerine kaynar su koyuyoruz. Ve daha sonra kapağını hafifçe kapatarak bu elmalı suyu 2 gece bekleteceğim. İkinci yöntem için yumurta kullanıyorum. Yumurtanın bol kalsiyumdan yararlanmak için önce yumurtaları kırıyorum. Bakın içleri artık tertemiz, yapışkan bir jel yok. Bu jelin kalmaması gerekiyor. Şimdi yıkadığım yumurta kabuklarını temiz bir cam şişenin içerisine koyuyorum. Üzerine kaynar su koyuyorum. Bu işlem yumurta kabuklarındaki kalsiyumun açığa çıkmasını kolaylaştıracak ve hafifçe kapağını kapatıp yine 2 gece serin bir yerde hem elma suyunu hem de yumurta kabuklarını bekleteceğim.
İki gece beklettiğim elma suyu ve yumurta kabukları artık hazır. Şimdi orkideler için nasıl bir gübre hazırlayacağımı sizlere göstereceğim. İlk olarak elma suyunu süzüyorum. Daha sonra üzerine yumurta kabuklarını süzeceğim. Elma suyundaki antioksidanlar ve vitaminler ile yumurta kabuğu içerisindeki vitaminler birleşerek orkidelerin hızlı bir şekilde çiçek açmasını kolaylaştıracak. Üzerine alabildiği kadar su koyuyorum. Yani toplamda 500 litre gübre ve 500 litre normal su koydum. Şimdi bunu iki farklı metot ile sizlere göstereceğim. Birinci metot için bir sprey kutusuna ihtiyacım var ve içerisine biraz koyuyorum. Ve ilk metodumu sizlere gösteriyorum. Birinci metotta orkidelere sadece yapraktan gübreleme yapıyoruz. Orkidenin hem üst yapraklarına hem de alt yapraklarına hazırlamış olduğumuz gübreyi sıkarak orkidenin bol bol vitamin desteği almasını sağlıyoruz. Bu metotta orkide yapraklarını sıktığımız suyu kesinlikle silmiyoruz. Sadece bakın hem yapraklarını hem de özellikle gövde kısmını da sıkıyoruz. Gövde kısmında yeni çiçek dalı çıkarabilmesini kolaylaştıracak. Aynı zamanda daha sağlıklı ve yeni küçük kökler çıkarmasına da yardımcı olacaktır. Yapraktan gübreleme işleminden sonra mutlaka orkidenizi en az 1 saat bol ışık ve hava alan bir yerde bekletmeniz gerekiyor. Böylelikle yaprak aralarına biriken su kolaylıkla kuruyacaktır. Kesinlikle evde bu şekilde bırakmıyoruz. İster balkonunuzda direkt güneş almayan bir yere, isterseniz de direkt pencere kenarına koyabilirsiniz. Evet, sizlere özellikle yapraktan gübreleme sonuçlarını da göstermek istiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz.
İkinci yöntem direkt orkide toprağına hazırladığımız doğal gübreyi vereceğiz. Bu yöntemde her bir saksı için 5 yemek kaşığı kadar gübre veriyoruz. Daha fazla vermenize gerek yok. Ve bunun en sık aralığı 20 günde bir. 20 günde bir bu hazırlamış olduğumuz sıvı bitki besinleri orkidelerinize verebilirsiniz. Tabii ki isterseniz sadece orkidelere değil, evdeki büyüttüğünüz diğer çiçeklerinize de bu karışımdan verebilirsiniz. Sizlere sonuçları da göstereceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Sizlere orkidelerime vermiş olduğum gübreler sonucundaki önceki ve sonraki hallerini gösteriyorum. Gördüğünüz üzere bol bol yeni çiçekler açıyorlar. Özellikle sonbahar ayında orkidelere düzenli gübre vermek çok önemli. Bu mevsimde orkideler bol bol yeni çiçek dalı çıkarır ve özellikle orkidelerinizin canlı yapraklara ve sağlıklı köklere sahip olmasına da yardımcı olur. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.